Koyunları bunlara emanet ediyoruz. Bunlara emanet ettik mi kafamız rahat yani.
Sivas'ın Kangalı varsa Karadeniz'in de dağ çoban köpekleri var.
İri cüssesi, uzun tüyleriyle,
Yağmur yağar kalkmaz, kar yağar kapatır üstünü kalkmaz.
Onlar yüksek yaylaların aslanları.
Ayı olsun, kurdu olsun.
Bir yerden geldiğimiz zaman bizim arabayı görsün kapıda. Ha böyle oraya atlıyor o yana bu yana. Babam nazladı mı onu böyle bağırır eder falan.
Karadeniz'e özgü, buraya, bu yöreye özgü çoban köpekleri bunlar.
Gel. Hadi benim adamlarım gel. Koyunları bunlara emanet ediyoruz. Bunlara emanet ettik mi kafamız rahat yani. Sadece biz takibini yapıyoruz.
Bu köpekleri sadece Karadeniz'in yüksek yaylalarında görmek mümkün. Onlar bölgeye has çoban köpekleri.
Geçmişi yüzyıllar öncesine dayanıyor bunların. Yani bundan 100 yıl önce, 200 yıl önce bu coğrafyada bu köpekler vardı. Şu an biraz kaybolmaya yüz tutmuşlar. Yani böyle nesilleri kaybolmaya yakın. Yani böyle yünlü köpekler var sürü başlarında Karadeniz'de ama hepsi buraya özgü saf ırk değil yani onu ayırt etmek gerekiyor biraz. Ya bu iyi bir örnek şu anda. Yaşlı, 14-15 yaşlarında. Yani bunun yavrusunu almaya çalışıyoruz. İki batım yavrusunu aldım ben bunun. Sürü başında görev yapıyorlar şu anda. 1 yaşında olan var, 2 yaşında olan var. Henüz daha yavrusunu alamadık. Yani buna uygun dişi arıyoruz. Yine tekrar yavrusunu alacağız inşallah. Yani nesli devam ettirmeye çalışıyoruz.
iri cüssesi, uzun tüyleriyle ve koca kafasıyla işte karşınızda Karadeniz çoban köpeği. Kara. Kara. Hah. Yaşlı değil mi bu?
Abi 14-15 yaşlarında.
14-15 yaşlarında.
Görevine çok sadık bu köpekler.
Bunların en büyük özelliği yağmur, kar, soğuk. Bunlar pek etkilenmezler bu tarz şeylerden. Ya şimdi diğer köpekler biraz daha tüysüz oluyor. Kar yağdığı zaman geçerler bir evin kuruluğuna, orada otururlar. Koyuna gelmezler kimi zaman. Otururlar, yatarlar. Yani bunlar da kar, kış, soğuk yani ya da tehlike hiçbir şey bunlar için fark etmiyor. Bunlar cesur hayvanlar. Hani bunlar her türlü tehlikeye karşı mücadele ederler. Yılmazlar. Asla korkmazlar bu tarz şeylerden. Ha bunun en büyük özelliği budur.
Sabah babam kalktı sabah erken saatlerde, dün gece biraz kar attı böyle, ayaz da yapıyor şimdi mevsim dolayısıyla. Kalktı diyor buz tutmuş diyor üstü. Ya bu köpek rahatsız olsa gidip girebileceği yer var. Yağmur yağar kalkmaz, kar yağar kapatır üstünü kalkmaz. Yani soğuğa yatkın köpekler bunlar. Burada görev yapacak köpekler bunlar.
Yüksek yaylalarda çobanların en büyük yardımcısı bu safkan köpeklerin sayısı giderek azalıyor.
Karadeniz çoban köpeği. Ben bu yaylalarda 25 sene sürü taşıdım. Bu Karadeniz çoban köpeğinden aldığım randımanı hiçbir köpekten alamamışım. Değişik ırklarda köpek taşıdım. Fakat bunlar sürüye sadakatinden dolayı hiç olmazsa olmaz. Çok değerli bir hayvandırlar. Bunu şu anda bile taşıyoruz. Şu anda koyunlarım az olduğu azdır ama yine de bundan vazgeçemiyoruz.
Gençliğinde çok hizmet etmiştir ama yaşlandı artık, siz bakıyorsunuz ona.
Evet, yaşlandı. Şimdi hizmetinde en ufak şey yapmayız. Çok severiz onu ailece. Yani bunun ırkından çoğaltmak gerekir. Yani bunun nesli azalmış. Kırma olarak piyasada var bu köpeklerden ama ırkı bozulmuş. Yani böyle saf olarak çok az miktarda kalmış.
Trabzon'da sürülerin olmazsa olmazı işte bu Karadeniz çoban köpekleri. Hem arazi koşullarına uygunlar hem de yağışlı havadan çok az etkileniyorlar.
Gel gel. Avuç gel. Gel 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 gel. Gel. Gel uşağım. Gel.
Karadeniz çoban köpekleri senin için ne anlam ifade ediyor?
Evet abi. Ya bunlar bir arkadaş ya. Bir çobandan daha iyidirler yani. Biz koyunu beklemiyoruz burada. Koyunu bunlar bekliyor. Ay olsun, kurdu olsun. Ya bunlara karşı bunlar mücadele. Biz sadece hayvanların yanında gidip geliyoruz.
Tam kendisi gibi yavru almak istiyorum ben.
Çünkü en doğal hali bu mu?
Tabii böyle ama bunların orijinal rengi kül rengidir. Gri renk, böyle siyah yatkın renktir. Yani bu renkte her renginden aşağı yukarı görülür. Beyaz, siyah, yani sarı tonları da görünür. Boz da görünür ama orijinal rengi Karadeniz çoban köpeğinin kül rengidir. Gri renk, siyah yatkın.
Yüksek yaylalarda çobanların en büyük yardımcısı bu safkan köpeklerin sayısı giderek azalıyor.
Peki sürüyle ve insanlarla ilişkileri nasıl?
Sürüyle ilişkisi şöyle. Şimdi her çoban köpeği için geçerli bu. Bir köpeğin nesli 2-3 nesil öncesinde koyun bekleyse yani buralarda o köpekte o yavruları da koyun bekler. Sürünün peşine gider. Ama bunda biraz insanın da müdahalesi gerekli onu yetiştirenin. Yani sen yavrunu güzel koyunun peşine yetiştirirsen o köpek sürünün peşine gider. Sürünün peşine bu çoban köpekleri nasıl? Bu coğrafyada bunlar olmazsa olmaz. Her sürünün peşinde şimdi bir tüylü köpek görürsün. Yani safkan ırk olmasa da bir yünlü köpek görürsün. Çünkü adam ihtiyaç duyuyor ona. Hava koşulları nedeniyle.